Ne oldu? Hı? Tamam mı? Alayım mı bunu? Gölge. Alayım mı kızı? Gel. Gölge. Gel kız. Almıyor mu oğlum? Ha? Niye? Çok mu seviyorsun sen ışığı? Alıyorum ben bunu. Alıyorum ben bunu. Gel. Gel. Almayayım mı oğlum? Almayayım mı? Sen onunla mı uyumak istiyorsun? Ben senin aşkına kurban olurum lan ben. Senin aşkına kurban olurum lan. Bak alıyorum. Alıyorum. Gel. Alıyorum. Gel kız. Gel buraya. Alıyorum kızım. Almayayım mı? Tamam. Tamam.